Evet abi.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Doğu ve Enes'le haftada bir gün bu şekilde mesaiden sonra canımız sıkıldığında kameranın karşısına geçip muhabbet edeceğiz. Siz de bu muhabbetimize arkadaşlık edeceksiniz.
Aramıza hoş geldiniz.
Aşırı yapmacık bir giriş.
Neyse evet, evet çok kötüydü.
Ee, bugün <laughs> üniversite sınavından çıkan arkadaşlar için böyle güncel bir konu konuşalım istedik. Okul çok şart mı? Yani okul şart mıdan çok veya alaylı mı, okullu mu daha önemli? Bunların arasındaki kritikleri nasıl yapmalıyız? Neye daha çok yoğunlaşmalıyız? Neleri birazcık kafamızda salmalıyız?
No, God, please, no!
Bunları ufak kendi tecrübelerimizden ve bir abin tavsiyesi olabilir veya belki de ee, birazcık fikirlerimizi sunacağız işte birilerine.
Burada şu an iki alaylı bir okulum var şu an. Mektepli
Ee,
Evet.
var.
Bir mektepli iki alaylı.
evet yani hani öyle denebilir tabii.
Ya okullu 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 da
Tabii.
Ben üniversite okumadım biliyorsun.
Yani neticede okuyorsun ve hani onun da bu arada şeylerini konuşabiliriz.
Evet.
Hani okula gitmeden okuyorsun aslında okulu. Hani bunun artıları eksileri falan hepsini konuşabiliriz.
As- askerliğim uzattı artık.
<laughs>
<laughs> Yani onun dışında pek her yıl dört yüz lira ödüyorum onun dışında.
Evet, güzel bir artısı var.
<laughs> Pek bir artısı olmadı bana.
<laughs> Açık öğretim bayağı kötüymüş o zaman.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, bu konuyu kapattık o zaman.
Devletimizden. <laughs>
<laughs> Ya şöyle, e, ben de üniversiteye biraz zor girenlerdenim. Ve üniversiteye kadar da çok iyi bir eğitim hayatım olmadı.
Barajı geçememiştin değil mi?
Evet, <laughs> aynen öyle bir durumum var benim.
Milli Eğitim Bakanlığı senin için barajı kaldırdı.
<laughs> Evet, sağ olsunlar.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum onlara. Bir daha gireceğim, bir daha deneyeceğim. <laughs> Tıp kazanacağım. <laughs> Ee, güzel sanatlar okudum zaten ben. Ee, orada yetenek sınavına bakıyordu olay birazcık. Barajı geçmek yetiyordu. Ama iki defa yetenek sınavına girdim. Üç defa da üniversite sınavına girdim. Üçüncüde barajı geçemedim zaten. Yani okul, okuldaydım zaten, okuyordum.
Peki üçüncüye seni
öylesine girdin.
Öylesine girdim.
inandıran şey ne oldu?
Ya bir süre hiçbir üniversite girmedim. Sadece öylesine denemek istedim.
Kafanda hiç şey yok muydu ya? Hani girdin de tamamen gerçekten eğlencesine mi yoksa böyle ulan şu olursa belki geçerim ya falan dediğim bir şey yok muydu?
Ha bu arada aslında bölüm değiştirmek için de girdim. Yani e, heykel okuyordum.
Neye girip geçmek istiyordun? Hı hı.
Grafiği denemek istedim. Ama e, olmadı. <laughs> Geçemedim.
<laughs> Malumunuz.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Aslında iki defa girdim çok stresli bir şekilde. Abi bir de benim alerjim var. Bütün üniversite sınavlarına burnum akarak girdim. Yani o bütün sınav kağıtlarımda mutlaka bir gözyaşı falan vardır böyle.
Polen
<laughs> Ee, bir rahat girmek istedim ya. Böyle hiç stres olmadan nasıl oluyor acaba diye <laughs> denemek istedim. Olmuyormuş demek ki.
barajı geçemedim.
<laughs> Stres,
<laughs>
Yani sonunda barajı geçemedim.
stres güzelmiş birazcık. Evet, barajı geçemedim.
İşe bir ciddiyet katıyormuş.
<laughs> Aynen. Birazcık iyi oluyormuş stres. Sonrasında e, heykel okudum ve mezun olduktan sonra asla işimi yapmadım. Yani heykel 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 olmadı be.
Heykel oldum.
<laughs>
Pardon.
Heykel gibi adam olamadık yani.
Yok canım.
Ama e, yani okul sırasında uğraştığım başka şeyler vardı.
Taş gibi adam.
Videodur, grafik tasarımdır falan. İşte program öğreniyordum kendi kendime.
Hı.
YouTube'dan öğrendim her şeyi. Hiçbir şekilde bir yerde kursa gitmedim. Ve okurken de hatta freelance iş yapmaya başladım. Çünkü böyle üçüncü sınıfta falan böyle artık ya herhalde buradan da para kazanamayacağız demeye başladım. Çok üzücü bir şekilde. Çok da seviyordum aslında yaptığım şeyi ama heykel için aynen.
Heykel için. Hı hı.
O yüzden onun tedirginliğiyle böyle bak hep stres işe yarıyor demek ki birazcık. Ee, bir şeyler yapmaya başladım, iş yapmaya başladım falan. Yani çok bir şey değil bu arada. İşte bir konser oluyor, konser afişi yapıyorum falan. Böyle ufak tefek işler yapıyorum. İşte fotoğraf çekiyorum ediyorum. Ee, yani sonrasında da ona yöneldim. Bana esas hem ekonomik özgürlüğü sağlayacak şey ne olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Ki öyle de oldu. Yani doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Çok da severek yapıyorum. O yüzden e, okulun bana kattığı tek şey çevre oldu. Yani oradaki tanıştığım insanlar ve birazcık da özgüven vermiş oldu. O kadar kalabalık bir ortamda bir şey yapıyorsun ve onun e, oylanmasını görüyorsun, değerlendirmesini görüyorsun falan. Kendini nasıl satarsın biraz onu gördüm.
Abi.
Genel maksat o ya zaten. Öyle direkt tabii ki bölümden bölüme de- değişiyor.
Evet.
Geçen kendi aramızda da konuştuk podcast dışında da. Yani çoğu bölümde hani belli mühendislikler, tıp, hukuk vesaire haricinde çoğu bölümde aslında zaten biraz daha akademisyen yetiştirir gibi.
Hı hı.
Daha böyle teorik açıdan zengin eğitim veriliyor.
Hı hı.
Kariyeri sonra kendin bir şekilde kazıyorsun, rotanı çiziyorsun, yönünü buluyorsun. Sonrası öyle geliyor.
Ya evet, hani evde bir örneğim vardı benim, hani tavuk dikerek cerrah <laughs> olamazsın yani.
Hı. Evet.
Ya da YouTube'dan izleyerek olamazsın. Sen anlat oğlum esas senin e, <laughs> inanılmaz bir sınav tecrüben var yani.
Abi ben son senemde
Sınav kursu açabilirsin direkt kendi yani. <laughs> Sınava nasıl girilir diye. <laughs> Zor bir şey mi oldu senin için?
yok lan.
<laughs> Geç...
<laughs> Ben kafamda kurguda şey dedim.
Gözyaşı falan döküyor.
<laughs> Geçmişe döndü adam, bir anda travma yaşadı.
Hayır abi, kurguda keserim burayı, şimdi cümleye girerim diye. <laughs> Bekledim yani.
Tamam abi, okey. Buyur.
Abi ben son seneme bizimkiler ayıp olmasın diye girdim biraz daha. Ee, ondan öncesinde de çok böyle bir hedefim yoktu aslında. İşte şu bölümü okuyayım, şunu yapayım vesaire gibi. Daha çok hangi mesleği yapacağım diye orada çok takılmıştım.
Hmm.
Onun stresi çok binmişti bende. Ve lise sona geldiğimde sınava çalıştığımda şeyi fark ettim ben kendimde. Öğrenmeyi öğrenmeyi bilmiyordum yani. Bir şeyi nasıl baştan sona yapabileceğimi bilmiyordum.
Bana sınav senemin en büyük yardımcısı bir şeyi öğrenebilmek, onun hani araştırıp en derinlemesine bilebilmeyi öğretti bana. Ee, biraz stresli oldu tabii o dönemler. Kolay değil. Yani ben şu an üniversite sınavında biri girdiğinde hala tüylerim diken diken oluyor yani. O kalemi falan hiç görmek istemiyorum. Çok sıkıntılı.
Sınav kalemi değil mi? Plastik kalemlik falan. Hala var mı bilmiyorum ama.
Evet evet. Sak saklıyorum ben evde.
Şeker. Bir parça.
Şeker, mavi silgi.
Benim abimin, ortanca abim her zaman şey dedi işte oğlum açık öğretim yaz. Yapabileceğim meslekler belli işte yazılım alanında ya da video alanında ilerle. Ee, bir yandan açık öğretim okursun, bir yandan da tecrübe ve deneyim elde edersin. Ki şu anda baktığında ben üç sene harcadım tabii ama benimle beraber sınava girenler bu sene mezun oldu.
Hı hı.
Ben bir buçuk iki seneye yakındır İKAS'ta çalışıyorum. Ya iki senede var ya bayağı bir yol kat ettiğimi düşünüyorum kendimle nazaran.
Ya şöyle çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Öyledir zaten.
Mesela ben...
Ya şey demiştim İKAS'a girdiğimde, lafını kesiyorum.
Yo estağfurullah.
Keşke on sekiz yaşında sınava hazırlanmak yerine keşke böyle bir startupta en başında çalışsaydım. Ya da daha lise zamanlarında yazılım ya da video alanında daha da kendimi geliştirip keşke sınava harcadığım vakti e, iş hayatına harcasaydım diye ahım var.
Ya şöyle, e, burada kalkıp da hiçbirimiz abi üniversite okumak e, gereksiz diyemeyiz.
Tabii tabii.
Öyle bir durum yok.
Yok abi asla asla asla.
Ama dediklerini şöyle <clears throat> destekleyeceğim.
Ben sadece avantajlarını ve artılarını söylüyorum.
Evet evet. Ya ben de şöyle destekleyeceğim. Bazı işler var ki atıyorum bir yazılımcısındır. Dijital bir örnek vereyim. Hani laptop'unla yapabileceğin işler şeklinde.
Yeni nesil.
Aynen, yeni nesil biraz işler.
Evet.
Bu işlerde eğer ki üniversite sana gerçekten çok ciddi bir şey katmayacaksa mezun olduğunda abi sen o mesleği tekrardan öğreneceksin zaten. Yani girdiğin şirkette hangi yazılım dilini kullanıyorlarsa, nasıl bir işleyiş varsa vesaire.
Hı hı.
Yani çalışma disiplinin bile değişecek baştan sona ve işi tekrardan öğreneceksin. Şimdi bunu daha erken tecrübe etmek benim için çok büyük artı. Yani belki de çok daha farklı yerlerde yerleri görmek.
Hı hı.
Yani içinizde en çok farklı yerde çalışmışsam benimdir belki. Ve her girdiğim yerde, her girdiğim şirkette tekrardan öğrendim yaptığım işi. Çünkü oranın disiplini farklı. Orada kullanılan belki işte sistem farklı, bilmem ne farklı, programlar farklı. Orada yeni bir şey öğreniyorsun her zaman. Yani bu, bu arada memuriyette bile böyle.
Ya
Yani, yani o yüzden o iki sene, üç sene bazen bir insan ömründe çok kritik olabiliyor. Çünkü özellikle benim düşüncem yirmi ve otuz yaş arası insanın bütün hayatını sonrasına yön verdiği yıl oluyor. Yıl aralığı oluyor. Yani sonraki yaş, ne kadar yaşayacaksa otuz yıl, kırk yıl onun ekmeğini yediği zaman oluyor yirmi ile otuz yaş arası.
başka şirketi geç. Yani biz mesela üçümüz de aynı ekipteyiz. Video prodüksiyonu yapıyoruz. Ee, ben mesela alaylı değilim. Sözde okuduğum bölümün hani sonrasında işini yapıyorum şu an. Ee, ama yani ben de okulda mesela Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de yaşamasak cidden belki üniversiteye hiç girmemeyi, yine aynı işi yapmayı, hani aynı işi yapacağımı düşünürsek öyle bir realitede üniversite okumamayı bile değerlendirebilirdim. Yani burada birazcık daha hani bizim ülkemizde özellikle statüsel de insana çok şey kattığı veya götürdüğü olduğu için.
Hı hı.
Ee, ama ben de yani alaylı olmama rağmen ben de işte aynı senin gibi okuldayken, okurken, öğrenciyken çalışmaya başladım. Kendim freelance iş yaptım, işte proje kovaladım vesaire. Ben de kendim çalıştıkça aslında öğrendim. Okul sadece belli bir anlamda bir şeylerin altını doldurmuş gibi oldu. Ki senin için daha da farklı. Senin için direkt alakasız bir bölüm sonuçta heykelle video prodüksiyonu.
Hı hı.
Ee, ben de ama yani atıyorum o okul yıllarımı boş geçirseydim, hiç kendi kendime çalışmasaydım, staj yapmasaydım, sağa sola gönüllü olarak gitmeseydim, projelere dahil olmasaydım, kendim çekim yapmasaydım ve mezun olduktan sonra kendim ilk defa girseydim gerçekten sudan çıkmış balık gibi kalırdım. Sen mesela şey diyorsun yani başka şirketlerde hani yeni işe başlayınca baştan öğrendim diyorsun. O ayrı bir seviye ama bizim mesela yani çektiğimiz farklı kanallara farklı videolar çekiyoruz sonuçta. Her videoya bile yaklaşımımız ne kadar farklı yani. Yani çektiğimiz her bir seri, her bir farklı video sıfırdan yeni bir yaklaşım istiyor, yeni bir teknik istiyor, yeni bir vizyon, bakış açısı istiyor.
Hı hı.
O yüzden cidden yani e, tabii ki yine şey söylemekte fayda var. Her iş ve her profesyon için bu geçerli olamaz kesinlikle. Ama e, gerçekten yeni nesil denecek, dijital denecek işlerde, birazcık daha yeni popülerlik kazanmaya başlamış işlerde şey cidden pratik bilgiyi bir noktadan sonra yenebiliyor. Safi bilgiyi, teorik bilgiyi.
Ya şöyle özetleyeyim ben kendi hayatımdan.
Bu arada sana bir şey soracağım. Onu da devamını da getir abi. <clears throat> Senin şu anda direkt böyle fiziksel olarak okula gitmemen, mesela atıyorum üniversiteye gitmemiş olman senin için bir eksisi var mı bunun? Onu merak ediyorum. Senden duymak istiyorum yani.
Abi sınav hazırlanırken böyle üniversite, üniversiteye gidenler çok böyle şey bakıyordum. Vay üniversiteye gidiyor falan böyle. Lan ortamları kaçırdım işte. Oradaki network'ı kaçırdım gibi geliyordu.
Hı hı.
Ama şu an iş hayatına girdikten sonra ben eminim ki ya iş hayatında şöyle bir şey oluyor. Mesela bir toplantıya katılıyorsun ya da çekime gidiyorsun. Orada ya senin meslektaşın oluyor ya da daha üst bir yetkili vesaireyle tanışabiliyorsun. Ve vizyonu geniş insanlarla birlikte olunca senin vizyonuna vizyon katıyorlar. Ee, üniversite çok okuyan arkadaşım var. Onların ortamına girdiğimde bazen böyle olmayabiliyor. Çünkü belli bir seviye zaten getirmemiş kendini, belli bir tecrübesi yok.
Hı hı.
Ee, daha pişmemiş yani, anladın mı? Ama iş hayatında daha böyle tecrübeli, olgun kişileri gördüğün için direkt zaten sana yani oturmasıyla kalkmasıyla bile bir şeyler öğretiyor insanlar sana.
Evet.
Ee, kendimden bir örnek vermek istersem şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben lisede bilgisayar bölümü okudum. Ee, onuncu sınıfta abimin bilgisayarcı bir dükkanı vardı arkadaşının. Dedim ki ben üç ay boyunca ücretsiz senin yanında çalışacağım.
Bir yaz tatilimi e, bilgisayarca çalıştım ben. Hiçbir ücret almadım. Orada abi bütün donanım da vesaire her şeyi öğrendim. Ve buna ben lise ikide de gitmiştim. Bütün lise sona kadar o bilgileri kullanarak sınıflara geçtim. Yani hiç kitap ağzı açmadım.
Hı hı.
Sadece geçirdiğim üç aylık yaz stajında bütün lise hayatımı çok bile başarılı bir şekilde geçirdim bu arada. Böyle bir faydası oldu alaylı yetişmenin.
Peki yani atıyorum eee, şey konusu kafana takılıyor mu? Hani abi o ortama girseydim keşke, birazcık network yapsaydım falan.
Yok abi. Eskiden çok sınava hazırlandığım dönem çok böyle hani özeniyorsun çünkü neden biliyor musun? Ee, ne meslek yapacağını tam bilmiyorsun, sınava hazırlanıyorsun. Arkadaşlar işte benim en yakın arkadaşlarım ya yurt dışına gitti ya da şehir dışına gitti. Herkes belli bir rayına oturtuyor ya.
Hı hı.
Orada bir yalnızlaşıyorsun yani. Ben de öyle olmuştu yani. Bayağı bir iki sene, üç sene böyle tek takıldım yani. Çünkü en yakın arkadaşlarım üniversitedeydi. Orada böyle bir ya keşke ben de gitseydim falan oldu ama iş hayatına girdikten sonra abi ve para kazandıktan sonra bu network ortamını gördükten sonra dedim ki keşke evet evet keşke abi şey yapsaydım hani on sekiz yaşında başlasaydım ya da daha da erken ya düşün yani daha da erken bu tarz işlere girseydim.
İş, iş network'ünden bahsediyorsun. Mesleki.
Şöyle de bir harici bir etkisi var bence ki bu da çok önemli ee, bana kalırsa. Yani üniversiteye kadar, hatta üniversitede sonuçta ağırlıklı olarak iletişim kurduğumuz iki böyle insan topluluğu <clears throat> aile ve arkadaş grubu. Yani onun dışında böyle profesyonel iletişim gereken bir ortamda çok bulunmamak, e, yani onun yoksunluğu oluyor doğal olarak, öğrencisin vesaire.
Hı hı.
Üniversitede mesela çalışmak, yani ben dediğim gibi kendim freelance işler yapıyordum. Gönüllü stajlar yaptım, gönüllü bir şeylere dahil olduğum da oldu. Ee, henüz okul bitmeden mesela kendimi o kadar çalışma ortamına, çalışma hayatına ve o profesyonel e, hayata maruz bırakmak profesyonel iletişim açısından da bir sürü şey öğrenmeme sebep oldu ki bence katılırsınız diye düşünüyorum. İletişim de, kendini satma becerisi de, e, insanlarla olan iletişiminde kendini sunma becerin de, bunlar genel olarak çok e, önemli şeyler. Yani birinin evet, birinin inanılmaz yetenekli, inanılmaz becerikli, inanılmaz işler üreten biri olması her zaman onun en iyi çalışan olması için tek başına yeterli bir sebep olmuyor.
Birçok şeyden daha önemli bu arada. Hı hı.
Değil de zaten.
Evet.
Yani ofis ortamına, yani ofis olmak zorunda değil de çalışma ortamına, çalışma arkadaşlarının ne kadar uyum sağlayabildiği, saygısı, disiplini vesaire vesaire. Yani bunların hepsi çok önemli. O yüzden yine kendi adıma üniversitede işte bir yandan çalışmak, gerek kendim için olsun, gerek bir şeyler, bir yerler için olsun. Yani mezun olduktan sonra mesela çalışmaya başlayan biri, bu da anormal veya ayıp bir şey değil tabii ki de. Ee, yani onun yabancılığını, onun adaptasyonunu biraz daha uzun yaşamak durumunda kalıyorlar öyle olunca.
Hı hı.
O yüzden Ee, kesinlikle yani bu üniversite yıllarının özellikle bölümüyle alakalı işte part time olur, bir, bir şekilde olur, kendi kendine olur, freelance olur. Çalışma fırsatı olan herkesin en azından şansını denemesi gerektiğini kesinlikle düşünüyorum yani. Çok büyük de savunucusuyum.
Ya abi şöyle bir şey var zaten.
Bilinçli olmasa da.
Okurken de <clears throat> e, bunu sonrasında ya üç yıl dört yıl çok kısa bir süre zaten.
Evet.
Bunun sonrasında sen bütün hayatın boyunca yapacağın mesleği yapmak için okuyorsun. E, işin en büyük kısmı orası zaten. Hani
Bir de en kötüsü şey ya, üniversite üçe falan geliyorsun. Bu mesleği yapmayacağını anlıyorsun.
Bölüm bırakıyorsun.
Sonra tekrar adam
<laughs> Aynen.
abi bu arada onu yaşayan çok arkadaşım var benim de.
yirmi yedi yaşına geliyor mesela.
Benim de öyle.
Yeni mezun oluyor. Bu arada hiçbir şey için geç değil ama şimdi yirmi birde yirmi ikide işe giren, tecrübe veren ya da daha öncesindeki kişi e, bayağı bir bazen fark atabiliyor.
Hı hı. Evet, ya bunun bu arada e, stresi üniversite kazanamamaktan daha büyük. İnanın yani mezun olduğunuzda aslında sevdiğiniz, sevmediğiniz bir e, mesleği okuduğunuzu fark etmek vesaire ve arkadaşlarınızın sevdiği işi yaparak bir anda işe girip para kazanmaya başlıyor, işte hayatını kuruyor falan ve siz diyorsunuz ki benim dört senem boşa geçmiş.
Evet.
Ya bu çok yıkıcı bir şey.
Dönebiliyorsan dön başa.
Ha, dönebiliyorsan dön ama atıyorum bir sene, aynen bir sene kazanamadın, iki sene kazanamadın sınavı ve e, üçüncü sene gerçekten çok keyif aldığın, sevdiğin bir okula girdin.
Evet. Kıyamıyorsun.
Bu çok daha bence e, kaliteli bir hareket yani. Sırf bir şey okumak için bir okula girmek çok yanlış bir şey diye düşünüyorum. Yani
Sadece sana değil, ileride eğer çalışmayı seçersen S M S M'de olsa çalıştığın ortama da haksızlık.
hı hı.
Yani herkesin potansiyelini düşürüyorsun kendinle birlikte.
Aynen öyle tabii. Tabii. Ya abi benim tıp okuyan bir arkadaşım vardı ve üçüncü senesinde emin olmadığını söyledi.
Mesela. Adamın elinin ucunda hayat var yani.
Evet yani ben galiba yapmak istemiyorum bu işi dedi. Şimdi düşünsene bak.
Hı hı.
Hani dünyada en çok böyle işte doktor olmak istersin, cerrah olmak istersin. Hani hep bu şeydir ya, aile, anne babaların hayalidir. Belli bir yaşta herkesin istediği şeydir, meslektir, çok iyi para kazanıyor vesaire. Ama yani abi bu senin istediğin iş tabii ki de olmayabilir yani hani.
Evet.
Bunu bu arada çok geç fark etmek de çok normal.
Bir de nasıl hızlı karar veriyorlar ben onu anlamıyorum ya.
Evet ya bu çok erken yaşta karar verilebilecek bir şey değil abi.
<clears throat> Ben bu arada çoğu alanı denedim yani teker teker.
Kesinlikle çok zor bir iş çünkü.
üç yıl içerisinde üniversite sınavına hazırlanırken ne?
Ameliyat yaptım. <laughs> Ameliyat yaptım.
Estetik cerrahlık yaptım,
<laughs> Tabii.
Tabii tabii.
savcılık yaptım. <laughs>
<laughs>
Gece bekçiliği yaptım falan böyle bayağı.
Orduya girdim. <laughs> Orduya katıldım.
<laughs> Orduya katıldım.
<laughs> Şöyle işte sosyal medya yöneticiliği de yaptım.
<laughs>
E, lisede bilgisayar okumuştum. Belli bir dönem yazılımla ilgilendim. Şöyle kısa bir hikayem var yazılım alanında. Ben hep yazılımcı olacağımı sanıyordum.
Hı hı.
Çünkü etrafımda yazılımcılar vardı, yazılım yapan insanlar vardı. Şey gözüyle bakıyordum. Yazılım dışında hiçbir meslek yok gözüyle bakıyordum. Herkesin önerisi doğrultusunda. Ee, bir üç ay yaz tatilinde sınav bittikten sonra şey oldu. ODTÜ Teknokent'te bir referansla ufak bir iş aldım. Ee, biraz yazılım öğreniyordum da o iş gerçekten benim kaderimi değiştirdi yani. Ee, bir haftada teslim etmem gerekiyordu. Böyle o bir hafta içerisinde yapıyorum ama o kadar zevk almıyorum ki. O kadar stres oluyorum ki. Ben orada noktayı koymuştum mesela, ben hani yazılımcı olmayacağım diye. Böyle mesela ufak ufak denemeler yaparak da kendi mesleklerini, bu belki başka bir bölüm konusu olabilir ama bulabilirler.
Ki bu arada yazılımcılık şu anda belki doktorluktan daha çok hem para getiren hem de daha belki de prestiji de daha fazla olabilir
Evet.
Yeni başlıyor ya.
şu anda. Evet, yeni başlıyor ve ya çok eski bir meslek aslında yani, yani çok uzun yıllardır var olan bir meslek ama evet aynen şu an böyle en e, yükselişte olan mesleklerden birisi bence.
Yani tabii ki. Ama sürekli ciddi anlamda evrim geçiren bir iş kolu olduğu için. Evet. Öyle.
Bu arada bunları böyle söylüyoruz arkadaşlar. Biz hani böyle bilir kişiymiş ve yönlendirici adamlarmış gibi konuşmuyoruz.
Evet evet.
Sadece
Kendi
Tecrübelerim sadece.
biz belki sizden aynen belki beş altı yaş büyük e, arkadaşlarınızız ve hani kendi düşüncelerimizi söylüyoruz.
hayatımıza endeksli paylaşım. Evet.
Böyle hani e, şey gibi olmayalım, hayat koçu gibi olmayalım yani ama
Yok yok asla abi. Kendimde yaşadıysam o yani. Üniversite.
yani çok bir de riskli konular bunlar yani
Evet evet.
Evet.
hiç böyle yönlendirilebilecek konular değil kesinlikle.
Ya o zaman hatırlıyorum sürekli insanlara ben yazıyordum işte mesleği icra eden kişilere. E, avantajları ne, dezavantajları ne falan.
Sence ne yapayım abi falan diye değil mi?
Evet sence ne yapıyor falan.
Ben, ben benim de çok oldu ya.
Çok stres oluyordum yani, anladın mı? O yüzden biraz da hani bu konu işleyelim dedik. Son üniversite sınavına giderken şunu fark ettim ben sadece.
Son. <laughs>
<laughs> Bitmiyor farkındaysan. Ee, en sonuncusu abi.
En sonuncusu. <laughs>
Dedim ki ben e, üniversite okumayacağıma karar vermiştim. Sınava hazırlanıyorum ama.
Hı hı.
En azından şey dedim. Ankara'da Bilkent gibi bir üniversite olsun. İyi bir İngilizce eğitim verecek. Ama en kötü ya da en kötü demeyeyim de en düşük puanlı bölümüne gideyim.
Hı hı.
Ve orada network oluşturayım.
Hı hı.
Ee, bir proje vesaire bir şey yapacaksam
Kültürünü göreyim.
Bu arada yani çok bence mantıksız bir fikir de değil
oradaki...
Evet.
yani.
Ben o yönde düşünüyordum üniversiteyi. Ee, çünkü yararını dokunacağını düşünüyordum kendimce.
Yani ben de işte yine kendime dönecek olursam üniversitenin insan tanımak açısından işte en büyük faydasını gördüm.
Evet.
Ee, tabii ki ister istemez bir sürü fırsat kapısı açıyor. Yani akademik olarak sonuçta nitelikli bir eğitim görüyorsun. Ne okursan oku.
Hı hı.
Ee, ama benim de yani kendi açıma gördüğüm okuldan gördüğüm en büyük fayda tanıdığım insanlar oldu yani. Tanıdığım insanlara çok iş yaptığım oldu.
Ve kendinden alakasız, işinden alakasız başka insanları da tanıyorsun.
İş pasladığım oldu.
Yani hani bir kolektif yerlerde
Evet evet.
Evet.
takılırken ederken. Ya şöyle, e, şöyle bir şey aynen şöyle bir kendimce kendim noktasını koyacağım.
İşin aslı, özeti. Ha.
Kendime ait, sizinkini değil.
Evet abi.
E, <laughs> kendi sizin noktanızı koymayacağım abi.
Neden benim için? Evet. Tamam abi.
Eğer ki okuyorken de ekstradan atıyorum ne bileyim A işini okuyorsun, A mesleğini okuyorsun ve B mesleğini de aynı zamanda icra edebiliyorsan okurken bu bence olabilecek en iyi kombinasyon.
Opsiyon.
Evet.
Aynen.
Yani en azından cebine ekstradan bir altın bilezik daha sokabiliyorsan bir meslekle, bunu icra da edebiliyorsan, hatta ufak bir portfolyo oluşturabiliyorsan veya işte ne bileyim iş deneyimi sağlayabiliyorsan, staj yapabiliyorsan yazları mesela vesaire. Bu da bence çok o...
Bunu da kendine yakın meslekle yaparsa çok iyi olur abi.
Evet kesinlikle.
Mesela elektrik mühendisi ekstra yazılım öğreniyor.
Evet evet aynen öyle.
Grafik tasarımcı video tasa- tasarım yapıyor vesaire.
Aynen öyle. Evet.
Bu arada şöyle de bir opsiyon her zaman var. Biz tabii bazen aile baskısı oluyor. Bazen toplumsal norm gibi olduğu için onun da etkisi oluyor da biz böyle lise biter bitmez bütün yaşıtlarımı onlarla aynı anda senkronize bir şekilde hayatımı yaşamalıyım, üniversiteye girmeliyim diyor böyle bam güm ilerliyoruz ya.
Hı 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 hı.
O da mesela her zaman şart değil. Yani herkes on yedi on sekiz yaşına geldiğinde
Geç kaldım. O, o dönemlerde geç
Abi kesinlikle ya.
hayatın...
kaldım korkusu oluyor biraz da ya.
Evet evet.
Kesinlikle evet evet.
Hayat yani on yedi on sekiz yaşına gelmiş birinin hayatının geri kalan tüm yılları boyunca yapacağı şeyi keşfetmiş olma,
Geç kaldım.
Ya a-
olmak zorunda değilsin yani. O yüzden şey, tabii ki handikapları var. Yani sınava tekrar hazırlanman gerekecek. Kendi başına belki hazırlanman gerekecek işte.
hı hı. Ya tek başına dershaneye gideceğim falan.
Veya evet şey yani pa- paran eksilecek, ailenin parası eksilecek tekrar o eğitim şeyine, kampına girmek için.
O tarz dertler. Tabii tabii.
Ama yine de aklınızda hiçbir fikir yoksa, ben mesela yani ne istediğimi bilerek girdim. Tek tercihimdi zaten bu arada girdiğim bölüm ve okul.
Hı hı. Helal lan sana.
Ee, yes be, yes be. Ve tek niyetim ne istediğimi bildiğim ve daha önce de test ettiğim için lise yıllarımda da e, tecrübe ettiğim için benim tek derdim bir an önce gireyim bitsin. Zaten ne istediğimi biliyorum. Hoşlandığımı da yapmayı sevdiğimi de biliyorum.
Hı hı.
Pat diye böyle artık gireyim, hani hızlıca olabildiğince hızlı gireyim çalışma hayatınaydı. Ama öyle bir durum yoksa, ki olmak zorunda değil. Ee, şey de her zaman bir opsiyon yani. Böyle bir yıl bir arkana yaslanıp, bir kafayı resetleyip, sıfırlayıp, e, böyle bir hayatını eline alıp bir gözden geçirip hani ne yapmak istiyorum acaba? Hani öyle bir...
İşte o o da bazen olmayabiliyor abi.
Tabii ki olmayabiliyor da
Evet.
Yani.
opsiyon yani.
Ya abi çünkü düşünsene bütün arkadaşların okula gidiyor ve böyle üniversite çok şey bir seviye ya. Liseden çıkıp üniversiteye girdiğinde o büyük böyle şeyin içine girdiğinde, ortamın içine girdiğinde insanlar böyle değişiyor, arkadaşların değişiyor.
Hı.
İşte daha havalı oluyorlar yani sana, sana göre falan.
Ama şey
Özellikle üniversite bir ve ikide yani.
Aynen.
şeyden daha mantıklı değil mi?
Tabii.
Sırf girmiş olmak için sallamasyon bir yere girmektense
Abi kesinlikle, kesinlikle aynen.
Ya ben mesela şu an şeyi çok merak ediyorum.
bir yıl daha dişini sıkıp.
beş sene önce, dört sene önce benim şu an üniversiteye giren arkadaşlarım mezun oldu.
Hı hı.
Çoğu girmek için girdi. Şu zamandan sonra neler yapacaklarını çok merak ediyorum mesela.
Hı.
Evet ki mesela atıyorum sen e, üniversiteyi şu an dışarıdan okuyorsun da hani hiç okumamış olsan da hani atıyorum belki onların hayalini kuracağı bir gibi bir şirkette şu anda iki senedir çalışıyorsun.
Evet.
Evet. Mesela anladın mı? Hani bu fark atmak mı dersin veya bilmiyorum yani.
Ya zor bir seçim.
Başka şekilde tabii, evet.
Bizim ülkemizde biraz daha zor bir seçim.
Hı hı.
Ee, ama yine de şeye göre daha tercih edilir buluyorum ben. Ee, sırf hani denk gideyim arkadaşlarıma, nere olursa olsun. Öyle e- eğer ekstrem veya gerçekçi bulduğunuz bir idealiniz yoksa, öyle bir hedefiniz yoksa, sırf üniversiteye girmek için, bir yere yerleşmek için girmektense bir yıl daha bekleyip, bir yıl daha bir gözden geçirip, ölçüp tartıp, evet darlamayın yani gerçekten bir yaş hiçbir şey değil.
Hı hı. Abi evet ya, darlamayın kendinizi, evet. Evet.
Yani bizim bölümde veya bizim üniversitede işte aldığım derslerde vesaire ben kırk küsur yaşında insan gördüğümü biliyorum yani.
Abi evet, ben de okula girdiğimde okula çocuğuyla gelen insanları görünce dedim ki yani abi hani çok kasmışım ya dedim.
Hı hı. Evet. Ve işte özellikle o yaşlarda şey gerçekten çok dramatik bir hissi oluyor. Hani bir yıl mesela hazırlanacaksın diyelim baştan veya girmeyeceksin. Bir göreceksin ne istediğini, ölçmeye çalışacaksın.
Hı hı.
Öyle gireceksin bir yıl sonra, iki yıl sonra. Hani abi bir yıl, iki yıl çok uzun geliyor. İşte hazırlığı geçen arkadaşlarım veya işte bilmem nereye giren arkadaşlarım ben girdiğimde ikinci, üçüncü sınıfta olacak, ben ne yapacağım diyorsun da.
Hı hı.
Gerçekten bir etkisi olmuyor ya. Yani hiçbir etkisi olmuyor.
Abi aynen, sıkıntı yok ya. Sen o çıkışı iyi yap. Öyle bir şey vardır araba yarışlarında. Viraja ne kadar hızlı girdin değil, virajdan ne kadar hızlı çıktığın önemlidir diye.
Evet. Evet.
Kesinlikle öyle abi. Çıktığında ne kadar hızlı çıkacaksın ona bakmak lazım.
Ya
Belki kalan ömrünüzde kırk yılı, otuz yılı, elli yılı heba etmektense heba olan bir yıl, iki yıl olsun. Yani kesinlikle değer.
Evet, evet.
Terazide çok daha şey basıyor.
Kesinlikle katılıyorum, evet.
helal lan, güzel konuşma.
<laughs> Ben şurada
Biz de böyle.
Ya da ama sakin ol, aman aman.
alkışın hangisinde olduğunu bilsem basacaktım da.
<laughs> Hepsine bas abi.
Abi ne oldu?
Dur abi şuradan bilelim mi? Okey.
<laughs>
Bu mu? Bir dakika, hayır.
Bateri.
Aynen, tamam.
Öyle mi?
O zaman siz sadece keyif aldığınız şeylere birazcık emek verin. Bunlar çok kıymetli dönemler. O dönemleri gerçekten ileride olmak istediğiniz insan e, kimse, yani kendinize ileride baktığınız adam böyle iyi bir hani yazılımcı olarak mı görüyorsun bir yerde kendini falan, hani ya bunları biraz keşfet.
Bu benim babam. Evet.
Gerçekten ilerideki portföy şeyin portföyün nedir kendine dair?
Evet.
Bunu keşfet. Yanlış mıyım ya?
Katılıyorum. Yok.
Ya hakikaten böyle ileride ne bileyim ya sinema yönetmeni mi olmak istiyorsun abi?
Katılıyorum.
Ödül alırken mi kendini görmek istiyorsun? Veya C E O'luk yaparken mi görmek istiyorsun? Ya bunları biraz fark et. Çok iyi bir şef mi olmak istiyorsun?
Hı hı.
Ya o adam olmak için şu anda elinden gelenin en iyisini yap.
Evet. Bir de bak bundan bahsetmedik. Tek bir cümle söyleyeceğim daha uzatmak için. İstenilen şey, yani istediğiniz şeyden de asla utanmayın.
Ya evet, kesinlikle evet. Bu da çok önemli ya.
Evet.
Ya abi aşçı mı olacaksın ya falan Hayır yani yok. Evet abi aşçı olacağım de ve yardır yani.
Dünyanın ve insanların her zaman her tür işe, işçiye ve profesyonele ihtiyacı olacak ve vardı zaten.
Abi yani berber dersin mesela.
Evet.
Hani hep algımız şeydir ya, berber mi olacaksın ya falan gibi.
Ha burada
Ayda bir hepimiz gidiyoruz ama.
Abi yani adını duyduğumuz bildiğimiz çok büyük berber insanlar var ve yani e,
Evet. Dünya ünlü berberler var.
burada ince çizgi şu abi bence.
dünya ünlü berberler var yani bu mesleğin asla bir insanı bir klasmana sokmaması gerekiyor bence.
Evet. Yani zorla mühendis, doktor, avukat olacağınıza isteyerek gönülden gerekirse aşçı olun, gerekirse berber olun, gerekirse video şey yapın yani.
<laughs> Bir şey şeymiş gibi, çok kötü meslekmiş gibi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Videocu olun. <laughs>
Gerekirse videocu olun abi, sürünün. Öyle.
Abi ya güzel. Evet güzel güzel. Bunlar tabii bizim kesinlikle küçük nasihatlarımız ya.
Kendimizin düşünceleri bunlar yani.
Evet.
Evet kendi düşüncelerimiz yani biz de çok böyle koca koca adamlar değiliz.
Ee, evet. Bir şey bildiğimizden dolayı değil yani.
Tabii ki de yani biz böyle bilir kişi değiliz, hayat koçu değiliz.
Evet.
Evet.
Sadece biz de şu zamana kadar sizden beş altı yaş büyük belki arkadaşlarınızız ve aynen ya evet.
Birkaç bir şey yaşamış birileriyiz yani. Çok bir şey değil.
Arkadaşlar bu konsepti beğendiyseniz aşağı lütfen yorum yazın. Bizim için gerçekten önemli şu an çünkü konsept daha yeni.
Evet. Toyuz bu konuda yapıcı eleştirileri.
Ee, evet aynen öyle. Çok keyif alıyoruz şu anda bunu yapmaktan ama belki siz almıyorsunuzdur bazı konularda. <laughs> Onları yaş- yazın aşağıya. Enes zaten onları siliyor.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Güzel yorumlara da like atarız, geçeriz.
Aynen.
Seviliyorsunuz. Bir sonraki konumuzda <laughs> bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Seviliyorsun kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.